İkinci işlem sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi üç tarihinde müşterilerden vadesiz hesabımıza gelen otuz bin liralık bir E F T ile ilgili. Banka cari çalıştığı zaman E T A'da biz bu işlemleri banka modülünden mahsup fişinden giriyorduk. İşlemin olduğu günü fiş tarihi olarak yazıyorum. sıfır iki sıfır bir yirmi üç. Buradan işlemin cinsine dekont seçiyorum. Paranın geldiği bankayı vadesiz hesap. Karşısında çalışacak kart tipini cari olarak belirliyorum. Çünkü bize bunu gönderen cari ve ilgili cariyi buradan seçiyorum. Eğer bununla ilgili bir dekont numarası varsa yazıyorum ve açıklamaya gelen havale olarak yazıp devam ediyorum. Borç ve alacak sütunu var. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Siz ne fişi giriyorsunuz? Banka fişi giriyorsunuz. Banka açısından düşüneceksiniz. Banka açısından bakacak olursak bankadaki paramız arttığı için bu işlem bankanın borcuna yazılacaktır. Dolayısıyla bu otuz bini getirip buraya yazıyoruz. Biz bunu F iki ile kaydettiğimizde program banka kartının borcuna otuz bin, karşı kartın yani banka ile birlikte bu fişte çalışan cari kartın da alacağına otuz bin yazacaktır arka planda. Gerekli sorulara onay verdikten sonra bakınız muhasebe fişi de oluştu. Oluşan muhasebe fişinde yüz iki nolu hesap artarken yüz yirmi nolu hesap resmi muhasebede ne yapmış oldu? Azalmış oldu. Evet, onayladım. Yani ne yapmış oldum ben? Bir tane banka fişi, bir tane de muhasebe fişi kaydetmiş oldum.